Hepinize merhaba. Bu akşam değişik bir konseptle beraberiz. Bisikletle geziyoruz. Hep motorla gezeceğiz diye bir şey yok. Biraz bisikletle turlayalım. Biraz da anlatalım. Hava biraz soğuk. Böyle kordonda bisiklet yolunu test edelim. Kaç tane insan girecek önümüze, kaç tane girmeyecek. Deneyelim, görelim. Umarım kamera açısı iyidir. Şimdi bizim bisiklette korna yok, düdük yok. Evet, yaklaşık bir 20 gün civarıdır. 20 gün mü oluyor? 20 gün civarı vlog çekimi yapmadık. Bunun sebebi bizim burada fazlaca yağmur vardı. Ondan dolayı çekimlere biraz ara vermiş bulunduk. Mecburiyetten ara verdik aslında. Şimdi de böyle farklı bir sürpriz gibi bir şeyle tekrardan yerimizi alalım. Kanalın gidişatından bahsedeyim biraz. Kanal çok güzel tuttu. Hoşuma da gitti benim bu şekilde olması. Şuna tekrar dalalım yola. Heh. Şimdi kanal tuttu, nasıl tuttu? 249 mu 250 abone mi ne oldu şu an? Öyle bir şey. Ne kadar oldu başlayalı? 3 ay falan oldu galiba. 3-4 ay gibi bir şey olmuş olması lazım. Çıkalım şuradan, ışık altından gidelim. 3-4 ay bir şey oldu kanalı açalı. Çünkü yılbaşından ya bir gün önce ya bir iki gün sonra açtım diye hatırlıyorum onu. Bu bize ne verdi? Yüzlerce saat izlenmemiz var şu an. Yani bu şekilde söylesek abartı olmaz. 500-600 saat üzerinde izlenme var. Yani 600 saat oturup da benim kanalımı izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Mutlu oldum. Arada yorumlar geliyor. İşte destekçinizim. Tüm videoları izliyorum. Her şeyi takipteyim. Olur olmadık yerde bunları okuduğumda böyle aşırı derecede mutlu oluyorum. Hani bu da bana motivasyon sağlıyor. Bu motive de hiçbir karşılık almamama rağmen böyle video çekme isteği uyandırıyor bende. Yani teşekkür <laughs> ediyorum izleyen herkese, destek olan herkese, abonelere, katılımcılara. Hepinize teşekkürler. İki tekerlekten vazgeçmek biraz zor. Bayağıdır da binmiyordum bisiklete. Bu da benim bisikletim. Ümit marka. Bisiklette yerli malını tercih ettik.
Sebebi de şu. Diğer muadillerine göre fiyatı uygundu. Harici olarak böyle aman aman özellikleri olan bir bisiklet değil ama işte vites olsun, aktarıcılar olsun, işte çekirge joker olsun. Komple bu zincir ve aktarım hareket sistemi tamamen Shimano'ya ait. Shimano kullanılmış. Lastikler ince şehir lastiği. Mitas marka lastik var üstünde. Benim motorumda yok Mitas marka lastik. Yani bu da bir tercih etme sebebiydi. İç lastik Mitas, dış lastik Mitas. XCM maşalar var. Gidon da yine XCM. Gidonda amortisör de var. Bunu çok geç fark ettim ben. Onu da şöyle fark ettim. Böyle kaldırımdan inince çıkınca amortisörün haricinde bir esneme oluyordu gidon kısmında. Birkaç defa tamirciye gittim ama ben adam sıkıyor sıkıyor, değişen bir şey olmuyor. Hani gevşedik gevşedik sıkıyor gibi. Sonrasında öğrendik onu. Farklı böyle bir videoları izliyordum böyle bisikletlerle ilgili. Orada buna benzer bir gidon vardı. O gidonun üstünde adam işte hareketler yapıyor böyle. İndi gidon tık yaptı, esnedi, geri geldi. Ondan sonra tam o esnemeyi böyle kırptı. Onu anlatmaya başladı. Gidon amortisörüymüş bu. Yani çok hoş bir özellik. Bunu da sonrasında öğrendik biz. Satıcı da bilmiyordu. O da böyle bir şey söylemedi. Sordum aslında hani özelliği nedir ne değildir diye böyle sordum. Böyle herhangi anlatacağı bir şey yoktu adamın. Bisiklet yoruyor ama. Hamlıyor insan zaten binmediğinde. Bir de evden buraya gelene kadar ısındık biraz. Ama şey yaptı yani. Hissettirdi kendini. Bayağıdır binmiyorsun sen bana dedi. Sen misin binmeyen dedi. Ben de seni bir yorayım dedi. Yordu sağ olsun. Bisiklette anlatacak olursam başka ne var? Şehir bisikleti olarak geçiyor bu. 28 jant. Ya 46 ya 49 kadro boyu var. Büyük bir bisiklet. Ön arka disk. Ne bileyim hani bisiklette de anlatılır hiç bilmiyorum. Biraz kahve molası verdik. Dinlendik. Enerjimizi topladık. Bu cihazın yorgunluğunu attık. Şimdi kaldığımız yerden devam. Kahve içiyorken story attım bir tane. Yeni video yükleniyor diye. Oraya yazanlar olmuş. Daha detaylıca bahset. İşte alınır mı alınmaz mı gibisinden.
Yeri gelmişken şeyi de söyleyeyim. YouTube ve Instagram kitlesi tamamen farklı. Videoyu izleyip soru sormak isteyeniniz olursa Zeo Yollarda ve Zeograf adında iki tane Instagram hesabım var. Zeo Yollarda direkt zaten kanalın Instagram hesabı. Her türlü videodur, şeydir, onların hepsini orada paylaşıyorum. Diğer Zeograf da benim kişisel hesabım. Bir de kamera açısını fark ettim oturuyorken. Konu gitmeden hemen söyleyeyim. Havalar ısınınca bunun bir detaylı videosunu çekerim ben. Şurada bir iki haftaya yani. Onun da sözünü buradan verelim. Evet. Ortalık yine çok canlı. Gençler arabalarla dıstık dıstık geziyor. Apaçiliklere gerek yok. Ne diyorduk? Diyorduk bir şeyler, unuttum. Kamera açısı diyordum ha. Kamera açısı biraz aşağı bakıyor. Göğüs tripoduyla, yani göğüs bağlantısıyla çekiyorum şu an videoyu. Biraz kafanız öne eğikmiş gibi hissedebilirsiniz videoyu izliyorken. Onun için kusura bakmayın. Görüntü de çok hafif karanlık. Öyle bu tarz yerlerden geçiyorken o da artık farımız olmadığı için motorda bu çok fark edilmiyordu. Evet. Bisiklet iyi ya, güzel. İşte birazcık da böyle hafif daha hızlı olabilseydi çok güzel olurdu. Oturuyorken yine kanala baktım. 249 aboneymişiz. 600'ün üstünde izlenme saatimiz var. Şuradan biz de yola atlayıp motorla geziyorken böyle sağda solda olan bisikletçilere kızıyordum. Bayağıdır da binmediğim için unutmuşum. Ama binince şunu fark ettim. Abi gidecek başka yer yok ki. Adamlar mecbur böyle gidiyormuş. Kaldırımdan gidiyorsun. Olur olmadık engeller şeyler var. İnsanlar çıkıyor giriyor bir yandan böyle. En iyisi böyle yoldan tın tın gitmek. Ondan dolayı biraz daha mecburmuşlar. Öyle. Gidiyorken korna öttürdüğüm falan varsa buradan özür diliyorum kendilerinden. İnsana kırmızı yanıyor ama biz insan değiliz.
Ne bileyim ya, yürü işte. Bak şimdi kaldırımdan gidiyoruz, tamam mı? Bak hop. Kapaklar bilmem neler. Dükkanların önünden geçiyorsun zaten, insanlar çıkıyor giriyor bir anda. Abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.